Köylülerin en iyi e, dükkanı var. Çok iyi şeyler satılıyormuş. Bakalım. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Şimdi ben şey almak istiyorum. Şu bileklik ve şunu alayım şöyle.
He? E, ondan bir tane kalmıştı.
Bir de bir de şu kaz ay kılıcı alacağım.
Tamam. Buyurun verin.
Yukarıda kaldı kılıç.
Ben alayım, buyurun bir dakika. Aldınız mı?
Alamadım. Alamadım.
He, bu tamam.
Yukarıda kaldı.
Tamam. Merdiven olması lazımdı burada bir yerde. Şurada he, merdiven var.
Heh. Orada merdiven. Verir misiniz?
Tamamdır, vereyim.
Fiyatı ne kadar bu arada bu ikisinin?
Bir dakika ölçeyim onu. Bir dakika. Bileklik nerede?
Bileklik şöyle burada.
Tamam, ölçeyim. Hmm. Şunların ikisi altı site kadar efendim.
Yok artık. Niye bu kadar pahalı ki?
Yani şu bileklik, bu, bu bileklik beş stek, şu demir kılıç bir.
Tamam.
Para üstü verecek misiniz?
Tamam.
Ona göre alacağım.
Yok ya. Al.
Hmm.
Tamam.
Para üstü.
Aslında altı stek vardı. Onu direkt verebilirdim de. İlla para üstü vermek istiyorsunuz. Tamam.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane var. Şuradan verelim. İki stek veririz.
Yo, üç stek.
Nasıl ya? Aa, doğru. Unutmuşum. Pardon.
Dokuzdan altı.
Köylülerin birazcık şey vardı. Tamam, üç stek veriyorum ya. Veriyorum. Gelin. Neredesiniz?
Buradayım. Hadi ya.
Alın şunlardan.
Hepsini siz aldınız. Üç steğin.
Tamam.
Atın kaçın. <laughs> Uzaklaşın. At.
İki. Üç.
Tamam. Görüşmek üzere. Acaba niye bir bu bileklik çok pahalı ki?
Görüşürüz. Yeter bu.
Arkadaşlar ya ne işe yarıyor bu e, bileklik?
Ee, o bileklik bir canlıya dönüşebilirsin. O kadar. Şu kediyi, e, şu kedi canlısını alın, koy, yere koyun. Bir dakika gel.
Zaten orada var ki.
Onlar bizim kedilerimiz de onlara yazık diye. Yani her kedilere yazık ama
Kıyamam ki.
bir şey olmaz.
Tamam şunu.
Bir tanesini öldürün. Şimdi e, basılı tutun o kolyeyi.
Ha. Ne oldu? Kediye dönüştüm.
İşte onun o özelliği var, o kadar. O yüzden o kadar kaldı.
Siz konuşan köylü müsünüz?
Evet.
Sadece insanlar konuşabilir.
Bazı, bazı köylülerin özellikleri var.
Belki siz de öyle yaptınız.
Nasıl öyle yaptım?
Bileklikli.
Yo, ben köylüyüm.
Siz aslında insan mısınız?
Yo, ben niye köylü olmayayım?
Aa bak şimdi. Bilekliğe basılı tutunca insan tuşu var. Siz de basılı tutun, belki köylüden insana dönüşürsünüz.
Tamam, basılı tutayım. Ama bir insanı öldürmem lazım.
Veriyorum. Hayır, öldürmen lazım değil. Otomatik oluyor.
Aa, kediye dönüştüm. Bu ne be?
İnsana dönüş.
Dönüştüm.
İnsana dönüş.
Ya, insan değilim ben ya. Ben köylüyüm, bilmiyorum.
Beni öldür ve insana dönüş.
Tamam, kılıç verin. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Hı, hı. Şimdi dönüşüyorum.
Ah, yeniden doğdum. Neredesin?
Aha, dönüşebildim. Bu ne? İlk defa insan oluyorum.
Bilekliği bana ver. Bilekliği bana ver.
Bir dakika ama ben köylü olmayı daha çok seviyorum. Ben zümrütlerimi alacağım.
Hayır, köylü değil, insan ol sen. Ver kolyeyi. Ay, bilekliği ver.
Oraya attım ben. Zaten onu biz sattık. Biliyoruz biz nedenini. Neyse. Ay! Aa! Abuzittin sen misin bu oğlum? Abuzittin neresi ya? Abuzittin sen misin?
Ya.
Gel bakayım Abuzittin, seni bak besleyelim.
Ben Abuzittin değilim, o müşteriyim.
Pardon. Abuzittin diye bir kedim vardı da. Ya zümrütlerimi salmayın. Git lan buradan.
Tamam. Geri koyacağım, geri koyacağım.
Bir dakika. Bir dakika. Beklesene bir. Şey diyeceğim. Şu bir dakika. Ben de bileklikten bir tane daha vardı. Bir iki dakika bekler misin?
Sakın kediyi öldüreyim deme.
Onlar bizim kedimiz.
Sakın, kedilere yazık. Farklı bir şey öldür.
Ya ne öldürüyorsun ya?
Kedileri öldüremezsin.
Emin misin?
Kedileri ben çok severim.
Kedileri sen çok seversin ha?
Yiyorsa beni öldür.
Öldüreceğim.
Yiyorsa.
Oh, öldürdüm.
Dur. Şimdi yiyorsa beni öldür.
Bu sen misin?
Şimdi. Şimdi yiyorsa beni öldür. Kediyi öldürüyor. Ee, gel lan. Neredesin? Hangisisin? Kedileri öldürmenin intikamı.
Yok.
Sen kedi değilsin ki. Sen o köylüsün değil mi? O köylüsün sen. Yeniden doğan ilk defa kedi görüyorum. Sen o köylüsün.
Yo, ben değilim. Şurada bak. Ben sarı bir kediyim.
Yo. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Neyse hadi dönüştüm sen. Ha, köylüyüm ben. Ha ha. Zümrüt verin bana. Ha ha. Zümrüt.
Arkadaşlar abone olun. Kalp çizeyim şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.